Evet dostlarım, çok büyük U S T C Luna LUNC kırılımı gelebilir ama önceliğimiz Luna. Bir haber çıktı arkadaşlar. iki saattir bakın berberden çıktım. Haberi gördüm. Grafiği takip ediyorum. Do Kwon Güney Kore iade edilecek haberi. İşte burada Luna çok büyük bir kırılımın eşiğinde. Neler olabilir? Ne bandına çıkabiliriz? Bunlar hakkında konuşacağım. Luna'da beklentilerim konusunda çok önemli bilgiler vereceğim. Bakın dostlarım, F T X'te de aynısını yaşadık. Şuradaki son düşüş mumunu görebiliyor musunuz? Ekranı sizler için biraz büyüteyim. Şurada bir haber servis edildi. Şurada olumlu bir haber. Buradan sonra yükselişten sonra S B F'nin cezaları onaylandı. Yani ne dediler? İçeri girecek. Ondan sonra Balina son korkuyu verdi ve ne yaptı dostlarım? Malı yükseltti. Luna da aynı şekilde bir yükseliş geldi ve son bir sıfır doksan beş denemesi, bir çıtırlık sıfır doksan gelecek. Ondan sonra Do Kwon iade edilecek. Do Kwon'un Güney Kore'ye iade edilmesinin anlamını arkadaşlar ben ceza alacağını düşünmüyorum. Güney Kore ile Türkiye'deki hukuk sistemi aynıdır dostlarım. Ha bu arada ben Türkiye'deki hukuk sistemine çok güveniyorum. Amerika'yı gördük F T X olaylarında. Türkiye'deki yargı sistemi dünyanın en iyi yargı sistemidir arkadaşlar. En azından büyük suçlar cezalarını alır. Ama burada U S T C ya da Luna menkul varlıkları olmadığı için alacağı bir ceza yok. Yani Luna'nın kaderi yeniden yazılıyor. Bunu söyleyebilirim. Çok böyle Güney Kore dizilerini izlemiştim. Türkiye'deki tarikatlarla bile aynı yani bütün hikayeleri. Polislerin yaşadığı hani suçluları filan alırlar ya. Sonra polisler içeride evrakları doldururken suçluyu salarlar. Aynısı dostlarım Güney Kore'de. Birebir benzer bir ülkeyiz. Buradan bir çıkarım yapabilirsiniz. Yani bizim Jet Fadıl olaylarında Do Kwon'u görüyoruz. Luna'ya çok büyük etki edecek. U S T C LUNC demiyorum. Tabii ki yükselecek ama Luna. Ben bunu sıfır altmıştayken sıfır yetmişteyken şurada kırılım geliyor. Bandı kırdı dediğimde iki üç video aşağı inerseniz göreceksiniz. Herkes dedi ki işte hocam sen hiçbir şeyden anlamıyorsun. U S T C varken ne alınır dediler ve gerçekten Luna'nın patladığını gördünüz. Günlerce söyledim. Luna alın iki x'imiz vardı. Benim artık satacağım yerim bu mal arkadaşlar beş dolar civarı. Buradan bile tabii ki de şu an almanızı önermiyorum. Alım yerimiz sıfır doksan beş sıfır seksen beş bir çıtır. Şu an bile üç buçuk dört x'imiz var arkadaşlar. Luna'ya güvenin. U S T C, LUNC hype coinleridir ama Luna oturmuş bir sistem kuracaktır ve Do Kwon'un salınmasıyla muhteşem hype'lar yaşayacaktır. F T T'de buna benzer bir olay yaşadık. Bunu anlattım size F T X'te. Ben bu coinlerin uzmanıyım arkadaşlar. Bazı şeyleri uzun yıllar bakınca görebiliyorsunuz. Bu saçları ben boşuna F T T tahtasında şu mumla dökmedim arkadaşlar. Şuradaki mumla ben de buradan girdim. Zamanında biz de bilgisizdik. Açın bu kanala yazın. F T T hakkında ne düşünüyorum yirmi altı dolar bandında. Eskiden saftık, temizdik ama artık oyunun kuralına göre işliyoruz. Ve kırılım geldiğinde, yükselişin nasıl geldiğinde görüyorsunuz. Sizleri çok seviyorum dostlarım. Luna'ya güvenin, U S T C ve LUNC elinize tutun ama güveneceğiniz coin Luna'dır. Bu seviyeleri de önermiyorum. Dediğim gibi bir dolar ve sıfır seksen beşlere bir çıtır daha düşecektir.
İşte burada dostlarım kesinlikle ve kesinlikle benim önerim Luna'yı almanızdır. Bu dediğim bantlara geldiğinde lütfen ve lütfen kırılımları takip ederek alımlarınızı yapın. Daha önce F T T grafiğine bakarak anlatıyormuşum. Luna'daki kırılım buydu arkadaşlar. Düşeni kırmıştı. Sizleri de çok seviyorum.